Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitale dönüştüren öncü kurum Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Yeşim Kara. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün buğday kahverengi pas hastalığı konusuyla Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Nilüfer Akçı hocamız bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Hocam programımıza başlamadan önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet Yeşim Hanım, ben Nilüfer Akçı, Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Bitki Hastalıkları Bölümünde, Hububat Hastalıkları Biriminde çalışmaktayım. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde lisansımı, yüksek lisansımı ve doktoramı tamamladım. Bugün sizlere buğday kahverengi pas hastalığı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım.
Katılımınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz hocam. İsterseniz sunuma geçebiliriz.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Değerli katılımcılarımız, eğer dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler diliyorum.
Yeşim Hanım, ekranım.
Geldi hocam ekranımız. Tam ekran, bir sıkıntı yok. Dersimize geçebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Buğday kahverengi pas hastalığı hakkında sunuma geçmeden önce sunu akış planını aktarmak istiyorum. Öncelikle buğdaya genel bakış, buğday kahverengi pas hastalığının belirtileri ve buğday kahverengi pas hastalığı ile mücadele konu başlıklarında sunumumu yapıp tamamlamayı düşünüyorum. Serin iklim tahılları içerisinde yer alan buğday, önemli mineral ve enerji kaynaklarından biri olup milyarlarca insanın beslenmesinde önemli bir yer almaktadır. Ayrıca buğday, dünyada ve Türkiye'de tarımsal sanayi ham madde olması, ekonomiye olan katkısı ve kırsal bölgelerin başlıca gelir kaynağı olması açısından da stratejik bir ürün grubunda yer almaktadır. Ülkemizde son 20 yıllık, yani bir dönem olarak baktığımızda 2001 ve 2020 yıllarına göre dönemlere baktığımızda buğday ekim alanlarının yaklaşık 2,5 milyon hektar azalmasına rağmen ekim alanlarının üretim miktarında da yaklaşık 1,5 milyon ton artış olduğu görülmektedir.
Aynı dönemdeki verimin de 2032 kilogram hektardan 3050 kilogram hektara kadar yükseldiği söz konusu süreçte de dikkatimizi çeken ekim alanlarının azalmasına karşılık üretimin azalmadan devam edebilmesi sağlandığı görülmüştür. Ülkemizde buğdayda tane verimini, tane kalitesini önemli ölçüde azaltan hastalıklar bulunmaktadır. Diğer bitki gruplarında olduğu gibi buğdayda da hastalık yapan biyotik etmenler mevcuttur. Bunlar funguslar, bakteriler ve virüsler olarak bilinmektedir. Bizim buğdayda fungal hastalık gruplarına yer alan buğday yaprak hastalıkları, buğday başak hastalıkları ve buğday kök ve kök boğazı hastalıkları girmektedir. Biz buğday yaprak hastalıkları grubunda yer alan kahverengi pas ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle doğada pas fungusları zorunlu, yani obligat parazit olarak görülmektedir. Başarılı bir enfeksiyon yapması için canlı dokuya, yaprak dokusuna ihtiyaç duymaktadır. Buğdayda 3 pas türü bilinmektedir. Bunlar sarı, kahverengi ve kara pas türleridir. Bu pas türleri isimlerini bitkilerin epidermisini yırtarak meydana getirdikleri püstüllerin gösterdiği renklerden almaktadır. Buğday kahverengi pas hastalığı özellikle Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Sakarya bölgesi ve Trakya yöresinde bir dağılımı söz konusudur. Buğday kahverengi pas hastalığının belirtilerine baktığımızda genellikle yapraklarla görülmekte ve bu yüzden de yaprak pası olarak isimlendirmektedir. Portakal sarısı veya yanık kahverengi rengindeki püstüller yani sporlar yaprak yüzeyine gelişigüzel dağılmış irili ufaklı noktacıklar şeklindedir. Ekranda gördüğünüz gibi yaprağın üst yüzeyinde aya kısmında noktacıklar şeklinde kahverengi olan pas püstüllerini görmekteyiz. Kahverengi pasın yaprak ayası ve kın üst yüzeyinde, bunun yanında da üst boğum arasında da kılçıklarda da görülebilmektedir. Bazen bu pasın belirtisi olarak bir püstül etrafında çepeçevre bir veya iki daire halinde daha küçük püstüller de meydana getirmektedir. Bu belirti özellikle kahverengi pası diğer pas türlerinden de ayırmaktadır.
Bu pas genellikle buğday bitkisinde sarı pastan sonra kara pastansa önce görülmektedir. Yani bir ara pas grubumuzdur. İlkbaharda yazlık sporlar 10 ile 18 derecede ve yüksek nemde enfeksiyon oluşturmaktadır. Kahverengi pas hastalığının gelişimi için gerekli sıcaklık ve nem istekleri diğer pas türü olan kara pasa göre daha kolay yayılma imkanına sahiptir. Bu bakımdan da buğday ürünündeki zararı çok büyük olabilmektedir. Kahverengi pasın zararı buğdayın olgunluk devresine yakın zamana denk gelmektedir. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu pas ülkemizde daha çok Ege, Marmara gibi sahil bölgelerinde, Trakya ve geçit bölgelerinde görülmektedir. Yine yaprağın üstünü kaplamış şekilde kahverengi, kiremit renginde pas püstüllerini görmekteyiz. Kahverengi pas hastalığı etmeni buğday dışında da diğer bitkileri de enfekte edebilmektedir. Bunların başında arpa, tritikale gelmektedir. Bunun yanında da akraba diğer birçok yabani buğdaygilleri de hastalandırabilmektedir. Hastalık etmeni kışı ılıman geçen bölgelerde üredospor halinde güzlük ekinlerde ve yaz ortasında taze yaprak veren yabani buğdaygillerde geçirmektedir. Ayrıca burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Kahverengi pasın ara konukçusu olan, ekranda da gördüğünüz gibi çayır sedef otları olarak bilinen bitkilerin yapraklarında da bulunmaktadır sporlar. Daha sonra bu ara konukçularından buğday bitkisinin yapraklarının üzerine rüzgarla taşınarak pas püstüllerini oluştururlar. Sporlar uygun koşullarda, nem ve sıcaklık koşullarında devamlı olarak çoğalarak ürüne büyük oranda zarar verirler. Ekranda da gördüğünüz gibi bu pas türü belirtileri karapas ile de karıştırılsa da belli özellikleri ile de kolayca karapastan ayrılmaktadır. Bu ayrım nasıl söz konusudur? Ona bakalım. Kahverengi pas yaprağın üst yüzeyinde meydana gelmekte ve pas püstüllerinin çevresinde yırtılmış epidermis parçaları görülmemekte. Ve pas püstüllerinin yuvarlak oluşu ve dokunulduğunda bu epidermisi yırtmadığı için pürüzsüz olması da kahverengi pası kara pastan ayıran en belirgin özellik olarak görülmektedir.
Başakta tane sayısını, hektolitre ağırlığını ve tane kalitesini düşürerek önemli verim kayıplarına neden olmaktadır. Bunun yanında pas enfeksiyonu bitkilerin normalden daha erken olgunluğa erişmene neden olduğundan tane doldurma süresinin de kısaltılmasına neden olur ve üründeki zararı artmaktadır. Burada yakın bir şekilde binoküler altında pas sporlarının, kahverengi pas sporlarını yaprak yüzeyinde çıkmış şekilde görmekteyiz. Yine aynı zamanda burada da küçük küçük, yuvarlak, irili ufaklı noktacıklar şeklinde yaprak yüzeyinde kahverengi pas püstüllerini yani sporlarını görmekteyiz. Bu hastalığın en etkili olduğu dönemde bitkilerin hangi gelişme döneminde olduğu da meydana gelecek zararın miktarını etkilemektedir. Çiçeklenme ve daha önceki dönemler zararın en fazla olacağı dönemler olarak bilinmekte. Geç olum dönemi ise zararın en az meydana geleceği dönem olarak bilinmektedir. Burada da kahverengi pas ile tarlada yoğun bir enfeksiyonu görmektesiniz. Bütün yapraklar kahverengi pas sporları ile kaplanmış, fotosentez alanı daraldığından bitkiler kurumaya başlamış ve bitkide ölüm meydana gelmeye başlamıştır. Burada da yine yaprak yüzeyinde yoğun bir şekilde bu kahverengi pas püstüllerini görmekteyiz. Buğday kahverengi pas hastalığı ile mücadeleye baktığımızda öncelikle kültürel önlemler grubunda yer alan önlemlere baktığımızda ekinlerin yatmasına sebep olan sık ekim ve dekara gereğinden fazla tohum atılmasından kaçınılmalıdır. Toprak analizi sonuçlarına göre gübreleme yapılmalı ve hastalığın gelişimini de teşvik eden azotlu gübre fazla kullanılmamalıdır. Bunun yanında havanın rutubetini artıracak sulama gibi faaliyetlerden kaçınılmalıdır ve zamanında yabancı ot mücadelesi yapılmalıdır. Bunun yanında kahverengi pasın ara konukçusu olarak bilinen bitkiler olan çayır sedefi bitkileri de tarla kenarlarından imha edilmelidir. Burada kahverengi pas sporları ilk başta ara konukçusu dediğimiz bitkide sporları meydana gelmekte. Daha sonra da asıl buğday bitkisine geçerek kahverengi pas hastalığına neden olmaktadır. Tabii ki hastalıkla mücadelede kimyasal ilaçların kullanımını korumak mümkünse de hepimizin bildiği gibi bu ekonomik değildir. Hastalıkla mücadelede kullanılan yöntemlerin arasında da dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesi önem arz etmektedir. Dayanıklı buğday çeşitlerinin kullanılması ile birlikte dayanıklı buğday çeşidine ait tohumların üretimlerinin arttırılması da gerekmektedir. Bu konuda çiftçilerimizin dayanıklı çeşit kullanmaları da teşvik edilmelidir.
Bunun yanında pas hastalığında virülensliği, hastalığı belirlemek için ülkesel olarak survey çalışmalarında içeren izleme ve tahmin uyarı sistemlerinin geliştirilmesi gerekmektedir. Bunun yanında kahverengi pas hastalığına karşı mücadele için dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesi amacıyla kahverengi pasın ırklarının izlenmesi ülkesel olarak büyük önem arz etmektedir. Hastalığın belirtiler başladığında yeşil aksam ilaçlaması yapılması önerilmekte. Bu yeşil aksam ilaçlaması yapıldığında iklim koşulları da dikkate alınarak hastalığın seyri izlenmeli ve hastalığın gelişmesine uygun ortamlar gidiyorsa, iklim koşulları gidiyorsa da bir epidemi yapma olasılığı varsa da kullanılan bitki koruma ürününün etki süresinde dikkate alınarak ikinci bir ilaçlama da yapılmalıdır. Hastalıkla ilgili kullanacak fungisitlerin seçimi için güncel bilgilere göre düzenlenmiş, bakanlığımız tarafından ruhsatlandırılmış bitki koruma ürünleri tavsiyesine uygun olarak kullanılmalıdır. Bakanlığımızın bku.tarim.gov.tr adresinden de bu hastalıkla ilgili bitki koruma ürünleri listesi bulunmakta ve tavsiyeleri yapılmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam bu güzel sunum ve anlatımınız için çok teşekkür ediyoruz. Yine görsellerle anlatılmış harika bir sunum oldu gerçekten. Üreticilerimiz gördüğü zaman bu hastalıkların tamamını tanıyacak. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi bu buğdayda özellikle 3 pas türünün bulunması tarlada bu belirtilerin karıştırılmasına sebep olabilmektedir. Özellikle bu kahverengi pas, kara pasla karıştırıldığından bazı ayrımlarını vererek daha dikkatli olmalarını sağlamaya çalıştım sadece.
Çok teşekkür ediyoruz. Özet olarak da toparladınız sanırım bununla. Eklemek istediğiniz başka bir fikir var mı üreticilerimize? Başka bir öneriniz var mı?
Evet. Aslında burada gerçekten pas hastalıkları önemli bir grupta yer almakta. Özellikle rüzgarla hava yoluyla yayıldığı için bunların izlenmesi ve tahmin uyarı sistemlerinin hayata geçirilmesi. Bunun yanında da burada paslarda ırklar söz konusu, farklı ırklar söz konusu ve bu ırklar da bitkilerde farklı hastalık düzeyleri oluşturabilmekte, dayanıklı çeşitleri hassas haline getirmekte ya da tam tersi etkiler söz konusu olmakta. Bu nedenle de bu ırk konusunun, ırklarının da ülkesel olarak takip edilmesi, rapor edilmesi önem arz etmektedir.
Çok sağ olun hocam. Ben programımızı yavaşça kapatmak istiyorum. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet, bize bu imkanı sağlayan başta siz olmak üzere Antalya Tarım İl Orman Müdürlüğü'ne ve Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ne katkıları ve destekleri için teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere tekrar çok teşekkür ediyoruz. Başta Antalya İl Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrim içi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Müdürü Sayın Doçent Doktor Sait Ertürk'e ve tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doktor Nilüfer Akçı'ya ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele diyoruz.